Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. İlçe merkezinden yayınımızı başlattık. Erfelek Güncel Haber Facebook, Instagram sayfalarımızı lütfen takip edin. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. Hava çok sıcak Erfelek'te. E, bulutlu bir hava var ama hava sıcaklığı gayet iyi. Türkay Turizm'den başladık yayına. Musa abimize de bir hayırlı işler diyelim. Şimdi Musa abimizin e, Ağustos'un on beşinde düğünü var. Değil mi Musa abi?
İyi günler efendim.
Evet, hayırlı günler, hayırlı cumalar Musa abi.
Erkan Aksu'nun takipçileri, Güncel Haber takipçileri hepinize iyi günler, iyi cumalar. Cumanız mübarek olsun.
Şimdi Musa abi on beş Ağustos'ta düğününüz var oğlunuzun.
on beş Ağustos'ta evet. Oğlumun düğünü var. Ee, Cuma namazı çıkışı yukarıda e, evimin orada eğlence var.
Evin önünde,
Akşamda e, salonda salon düğünüm var.
Çay bahçesinde olacak. Erfelek Belediye Çay Bahçesi'nde.
Çay bahçesinde evet. Evet. Akşam yediden sonra sekizden sonra.
Herkesi de bekliyoruz efendim.
Herkesi, bütün dostlarımı bekliyorum. Bütün eşimi, dostumu, bütün Erfelek hemşehrilerimi, Sinoplu hemşehrilerimi bekliyorum.
Biz de geleceğiz abi. Hayırlı olsun tekrardan.
Tamam, beklerim. Hepinizi beklerim. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet, dediğim gibi Musa Yalçınkaya abimizin ee, oğlunun Enis Eray Yalçınkaya'nın düğünü var. on beş Ağustos Cuma günü. Erfelek Eski Devlet Hastanesi'nin hemen yanında, evlerinin önünde de yemek olacak. Cuma günü öğle namazından sonra. Önüne bak da arabayı vurmama. <laughs> Hayırlı günler. Hayırlı günler abi, hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, videomuzu da lütfen izlerken paylaşın. Döndü turun. Ne diyordum unuttum. Ee, Musa Yalçınkaya abimizin işte haftaya Cuma günü düğünü var. Erfelek Belediye Aile Çay Bahçesi'nde olacak bu düğün. Herkese bekliyoruz. Ee, birazdan da birazdan Karapınar Köyü'ne gideceğim. Sinop Valimiz Sayın Doktor Mustafa Özarslan Karapınar'da bir etkinliğe katılacak. O etkinliğin çekimini yapmak üzere biz de o köyde davetliyiz. Ee, Sayın Valimizi Karapınar Köyü'nde karşılamış olacağız. Tuncay Yıldızcan, sevgili Tuncay Yıldızcan kardeşimizin de ee, dediğim gibi bugün bir pilav ikramı olacak. Pilav dağıtım ikramı olacak. Rahmetli babasının adına Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Erfelek Musa Can Meydanı'nda <coughs> olacak e, bu dağıtım. Buradan da herkese duyurmak istedim efendim. Ünal Köse, Tuncay Yıldızcan, Necip Sabuncu, Osman Uzun, Şermin Demir Döndü Turun. İzleyen herkese sevgiler, selamlar. Hayırlı cumalar efendim. Hayırlı günler. Sağ olun. Şöyle bir gidelim çarşıya doğru. İyi günler baba. Halime Yalçınkaya. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar rica etsem videomu da paylaşır mısınız? Lütfen.
<coughs> Ömer Tosun, Şengül Yıldırım, Nazım Çakırgöz, hayırlı cumalar efendim herkese. Hüseyin Emce, kameraya salla, canlı yayındayız. Deniz izlesin seni Deniz. Deniz Amerika'daydı değil mi?
Efendim?
Deniz Amerika'da mıydı?
Amerika'da.
Evet, Deniz kardeşime de buradan selamlar. Semiye. Tabii canım, tüm dünya izliyor bizi şu an. Canlı yayında. Aynen. Ali Kozak, Sinoplu Ayar, Semiye Demir Danacıoğlu. Arkadaşlar videomuzu da paylaşın. Bugün erken yaptık canlı yayını. Çünkü Karapınar Köyü'ne gideceğiz. Orada bir etkinlik var. Sinop Valimiz eş katılacak o programa. Biz de çekimlerini yapmak üzere Karapınar Köyü'nde olacağız.
Erkan Bey, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar efendim herkese. Hayırlı cumalar. Selahattin amca ne haber? Şafak Pehlivan izliyor. Herkese selamlar. Abi çok sıcak. Vallahi yanıyor ortalık şu an. Turgut İncedayı, Fatih Albayrak. Turgut İncedayı, selamlar efendim herkese. Hayırlı cumalar. Alaaddin Ercan, Ümit Arttıran. Lay. Sıcak, güzel bir sıcak var. Meryem Çelik, Veysel Özünlü, Nevzat Soylu, Coşkun Aşçı, Eyüp Ensar Yeşil. Çekelim abi, sizi de görüntüye alalım da çoluk çocuk izlesin. Dayım ekmekleri almış, tava ekmeğini. Merhaba dayıcım. Ünal Ekşisu. Ah, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Şöyle bir detay görüntü yapalım. Sadiye Yüksel, Ünal Ekşisu. Remzi Sarı, Eyüp Ensar Yeşil, Osman Bozkurt, hayırlı cumalar. Şevki Karagöl, Şevket Göktepe.
Sağ ol, hayırlı cumalar. İyi günler. Aa, alıvaracağım mı? İyi cumalar abi. Erfelek Güncel Haber'den selamlar efendim.
Ay, hayırlı cumalar oğlum.
Hayırlı cumalar.
Işıksız duruyoruz da ışık için geldik buraya iki seneden beri.
Çekmiyor mu köyde ışıklar?
Çekmeye çekmeye. İki seneden beri elektriksiz duruyoruz.
Nerede? Hangi köyde?
İncir Pınarı'nda.
Niye orada elektriksiz duruyorsun sen? Yapmıyorlar mı orayı?
İşte geldik baksana yine yapmıyorlar.
Ben konuşurum şimdi.
Elektriğin çekildi de Y D H bağlayacak dedi.
Tamam. Sağ ol. Aleyküm selam. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar abi.
Salih Bey bir saniye bekler misiniz? Hayırlı günler diliyorum efendim. Salih Bey'le bir röportaj yapacağım. Salih abi nasılsın, iyisin?
İyiyim Erkan'ım, sen nasılsın?
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Aleykümselam, hoş geldin, sağ ol.
Karşıya güzel bir dükkan açtın. Ee, orayı bir gezelim mi sizinle?
Evet. Gezelim.
Bir bakalım mı efendim nasıl olmuş içerisi, bir görsün takipçilerimiz de. <coughs> Salih abimiz Erfelek'in en eski esnaflarından, Özlem Elektriğin sahibi. Yani Erfelek'te bir inşaat işi var mı? Tesisat işi varsa Özlem Elektrik geliyor zaten ilk başta. O nedenden dolayı biz de Salih abimizin ikinci şubesinin e, görüntüsünü alalım şöyle dükkanımızın. Evet, hayırlı uğurlu olsun Salih abi, yeni dükkanın güzel, burada her şey var değil mi?
Sağ ol Erkan. Evet, şimdilik nal vuruyor üzerine.
Boyalar da var, boya da satıyorsunuz.
Boyalarda tabii Marshall boyanın bayiliğimiz var.
Şimdi her türlü marka, her türlü renk boya var mı burada?
Marshall marka her türlü renk var.
Hepsine ulaşabiliyoruz değil mi renklerimizin, gördüğünüz gibi.
Ulaşabiliriz. Evet, renklerimizin. Evet, Marshall marka her türlü rengimiz var.
Evet, Adem abicim hayırlı cumalar. Salih abi şöyle bir de şuraya doğru bakalım nasıl yapmışsın, nasıl gitmiş. Buraya iki katlı mı?
İki katlı üstü bir şey.
Çok güzel olmuş abi, süper vallahi. Şey de var burada. Duşakabin var. Kat kaloriferi de mi satıyorsunuz?
Kaloriferimiz de var.
Güzel.
Renkli boya renklendirme makinelerimiz var.
Ha, burada da zaten bak boya çeşitleri var, renkleri. Renk çeşitleri var burada zaten.
Renk çeşitlerimiz var.
Burada da boya makinesinde e, boyanın rengini ayarlıyorsunuz değil mi?
Evet, istediği renkte, istediği şeyde, kalitede renklerimizi.
Çok güzel. İyi Salih abicim, hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol, teşekkür ederim Erkan'ım.
Bugün de ne yaptık? Böyle bir yayın yaptık.
Herkes, herkese selamlar, bizi seyredenlere.
Bizden de kucak dolusu selam olsun herkese.
Hayırlı cumalar, herkese iyi günler diliyorum.
Sağ ol abim, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi şu yukarı gireceğim, köprü başında da yayınımı bitirmiş olacağım. Yılmaz Ahkuş, Cemil Koçak. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen videomu da paylaşın izlerken.
Ahmet Topal, Cemil Kaçak, Seyhan Kurt, Eyüp Ensar Yeşil. Hayırlı cumalar efendim herkese. Hayırlı cumalar İlmi Emce. Evet, takipçilerimiz, izleyenlerimiz selamlar. Beni izleyen herkese Erfelek'ten sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Doğan Yılmaz, Gönül Özen, Ramazan Keskin, İlknur Yıldırım. Yanıyor ortalık. Ekrem Kuş, Aslan Ünal, Murat Sezer, Ayşe Aksoy. İsmini okuyamadıklarım varsa kusura bakmayın, göremedim. Evet, videomuzu lütfen paylaşın değerli takipçilerim. <coughs> İzlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.